Anfaş Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ali Bıdı'nın sosyal medya kanallarında uzun bir aradan sonra yeniden birlikteyiz. Uzun bir ara dedik çünkü geçtiğimiz aylarda Anfaş'ta fuarlarımız vardı. Sayın Ali Bıdı da yoğun bir iş temposundaydı. Ancak sporunu ihmal etmedi. Evet, Ali Bey, nasıl geçti birkaç ay?
Vallahi birkaç ay dolu dolu geçiyor. Ben her gün sabah 6'ya saati kuruyorum ama 6'dan önce uyanıyorum. Erken yatıyorum. Bu arada hemen sağlıklı konuşma yapacağımız için uyku çok önemli. Uyku bir insanı 7 gün uykusuz bırakırlarsa vücudu felç oluyor, ölüme kadar gidiyormuş. O kadar önemli. Şimdi uyku çok önemli. Erken kalkıyorum, erkenden sporuma gidiyorum. Yüzme dersi almaya başladım. Bu kadar spor, işte triatlon yaptık, demir adam, Ironman yaptık falan ama yüzme, hep yüzmem benim handikapımdı. Korkuyordum. Kafamı suya sokamıyordum. Doğrudur, teknik yoktu. Hiç teknik çok, belki toplam 10 ders, 10 saat ancak ders aldım. Şimdi hocamla beraber, hocam da Avrupa Şampiyonası falan böyle bayağı derece almış bir hocam. Onunla beraber yüzme. Şu aşağı yukarı 8-9 saatten sonra özgüvenim arttı. Süzülmeye başladım. Yüzmeyi de sevmeye başladım. Şimdi Yeni Zelanda'ya hazırlık yapıyoruz.
Evet, o soruyu soracağım.
Evet.
Ali Bey, bu sporlarınızı sosyal medya platformlarında, işte Facebook, Instagram, YouTube'dan paylaşıyorsunuz. Artık sabah akşam koşar oldunuz. Özellikle dün akşam bir video paylaştınız. Hem salondasınız, hem denizdesiniz, hem pisttesiniz. Bu dünya şampiyonasına hazırlık olsa gerek.
Dünya Şampiyonası hazırlanıyorum çünkü 15 Aralık'ta Yeni Zelanda'da Dünya Şampiyonası'na girmeye hak kazanmıştım pandemiden önce. 3 ülke verdiler. Finlandiya, Amerika, Yeni Zelanda. Yeni Zelanda işte bu sene 2024 aralığında orada yarışacağız. Tabii ki Dünya Şampiyonası olduğu için tüm dünyadan ben bu yıl şanslıyım. İlk defa 75-79 yaş grubunda yarışacağım. 75 ilk yılım. Avantajlıyım. 79 yaşında olan da olacak, 77 yaşında olan. Sonuçta kaç kişi gelir bilmiyorum ama herhalde bir minimum 30-40 kişi gelir diye düşünüyorum. Orada elimden gelen en iyisi yapacağım. Kendime söz verdim. Bizi izleyenlere de söz veriyorum. Birinci olmadan gelmeyeceğime inanıyorum.
Ali Bey, bugün spor yapabildiniz mi?
Spor benim Allah'ın emri kabul ediyorum. Sabah her gün ben spor yapmak zorundayım. Çünkü vücudum spor yapmadığım zaman vücudumun, organlarım bana küsüyor. Bizi bugün kansız, cansız bıraktın. Oksijen azaldık. Kan gelmedi bize. Bizi beslemedin diyorlar. Çünkü spor benim olmazsa olmaz. Mesela sabah bugün ne yaptım? Önce kalktım. Aletlerde çalıştım. Bir saat kürek çektim. Çeşitli aletlerde yaptım. Ağırlık kaldırdım. Ondan sonra bir saat yüzdüm. Bir saat yüzdüm. Artık yüzme biraz önce söylediğim gibi özgüvenim arttı. Nefes tekniğim arttı. Bu 10 ders en az 3-4 ay, 5 ay devamlı bu şeyi geliştireceğim. Çünkü ben yarışlarda yarım saat kaybediyordum. Kendi kafama göre sırt üstü yüzüyorum, yan yüzüyorum. İşte bunlar teknik olmayınca olmuyor. Koşu zaten fena değilim. Bisiklette de performansa dayalı. Kısacası başkaları yaparsa ben de yaparım dedim. Yola çıktım. Spor benim 120'ye kadar Allah'ın izniyle spora devam edeceğim.
Evet, Ali Bey, paylaşımlarınızda düzenli sporla birlikte sağlıklı beslenmeden de sık sık bahsediyorsunuz. Özellikle izleyenlerimiz, takipçileriniz bu konuda bilgi sahibiler. Bunda da ısrarcısınız. Yani sağlığınız konusunda çok ısrarcısınız. Bununla ilgili de birkaç cümle alalım.
Şimdi sağlık parayla satın alınamaz. Çünkü sağlıklı olmayı biz istersek yaparız. Sağlıksız olmayı da biz yapıyoruz. Çünkü neden? Çok yiyoruz. Çok yiyoruz. Ben de hatalarım. Bana bir yol gösteren olmadı. Yol göstericim olmadı. Ama ben de kendi kendimi tedavi etmeyi, daha doğrusu ben bütün her zaman söylüyorum, bütün araçları almaya da tamir ederdim. Ama 35 yıl hastalıklarla yaşadım. 15 yıl Almanya'da, 20 yıl burada. Kendi vücudumu tamir etmek aklıma gelmedi. Neden? İşte tamire, araç bozulsa tamirciye götürün, hasta olunca doktora gidersiniz. Hikaye uzun. Ben kalın bağırsakta polipler var dediler, işte ameliyat falan derken neden hastalandım diye araştırarak değerli hocalarımın okudukları, okuyorum kitapları ve uyguluyorum. Tabii her bilgi doğru mu? Soru işareti. Yanlış anlayabilirsin. Bilgi doğru olabilir ama yanlış uygulayabilirsiniz. Benim dünyanın en gelişmiş laboratuvarı burada. Burası bana yanlış gıda aldığım zaman bana sinyal veriyor. Diyor ki Ali Bıdı yanlış yaptın. İşte bugün reflü oldu, gaz oldu, şu oldu, bu oldu. Allah'a şükür 22 yıldır ben ilaç yok, Ciddi bir sorunum yok, hastalıklarla bir sorunum yok. Yani sağlıklı yaşıyorum. Vücudumun ne istediğini biliyorum. Şimdi geçenlerde yine görüyorum sabah pazar gün bu serpme kahvaltı dedikleri masada %40'ı kalıyor zaten. Yemiyor insanlar. Diyorum ki üzülüyorum onlara. Hem yerken çok para veriyorsunuz, hastalanıyorsunuz, doktora gidiyorsunuz, zaman harcıyorsunuz. Her ne kadar hastane ucuz olsa bile ama sizin iş gücü kaybınız oluyor. Hem ekonomiye zarar veriyorsunuz, üretimden düşüyorsunuz. Kısacası yediklerini insanlar çok yanlış besleniyorlar.
Evet.
Örneğin şimdi simit. Isırdık sert. Yumuşatmak için ne yapıyor? Bir yudum çaydan içiyor. Halbuki çok yanlış. Neden yanlış? Simidi ağzımıza alacağız. Çenemizi oynata oynata biz çenemizi oynadığı sürece tükrük bezlerimiz salgı üretiyor. Tükrüğümüzün pH'ı 4-4,5. Ne oluyor o zaman? Kendi simidi kendi tükrüğümüzle, kendi yağımızla kavruluyoruz. O zaman çay içtiğimiz zaman midenin dişi yok. Midenin dişleri yok. O zaman biz dişlerin görevini mideye yaptırırsak başımız ağrıyor. Felaket oluyor. Sindirim evet burada başlıyor ama buraya öğütülmüş değirmen ağzımız burada öğütecek. Et yiyen canlıların yemek borusu bu kadar kalın. Bizim yemek borumuz çok ince.
Evet.
Buradan ağzımızdan yutabileceğimiz, yoksa boğazıma tıkılır. Mecburen onu iyi sindirmemiz lazım. Minimum 40 defa 50 defa çiğnediğimiz zaman, bu arada çok önemli. Biz çiğnerken zaten biz çiğnerken vücudumuz tükrük bezleri salgılıyor. Tükrük bezleri salgılıyor. Çenemiz, beyin sayıyor. 10 dakika, 15 dakikadan sonra beyin saymaya başlıyor. Çok yavaş yiyelim, çok çiğneyelim. Zaten çenemiz yorulmaya başlayınca beyin de diyor ki tamam burada bitti, yemeğe kapatalım diyor.
Ali Bey, çok önemli bir simitten örnek verdiniz ama simit çaydan, ama aslında çok önemli çünkü bütün gıdalarımızda yaptığımız hatalar var. Bunu önümüzdeki programlarda görsel olarak, uygulamalı olarak yapabiliriz.
Yapalım, yapalım, yapalım.
Evet. Evet.
Görsel olarak yapalım, evet.
Evet. Bildiğiniz üzere yayınlarımızı, özellikle stüdyo yayınlarımızı kısa kesmeye çalışıyoruz. Sizi sıkmamak adına. Evet Ali Bey, son olarak bugünkü programımızı kapatacağız. Neler söylemek istersiniz?
Dünyanın en iyi ilacı spor. Bilimsel kanıtları var, bilimsel kanıtları var. Spor yapmadı, hareket olmadı, hareket olmayan yerde bereket olmaz demiş atalarım. Bu her yerde. Çalışmada da hareketli olursanız çok para kazanırsınız, çok üretim kazanırsınız. Bağınıza, bahçenize verdiğiniz emekler bizim vücudumuza da hareket yapma, kan dolaşımı.
Vücudumuzda 150 ile 180 bin kilometre bir damar sistemi var. Ayrıca beynimizde 130 bin kilometre varmış. Buralara oksijen, damarların aktif olması için, elastikleri kaybetmemesi için orada kan ve oksijen gidecek. Onlar da beslenme ihtiyacı var. Şimdi beyin kanaması 40, eskiden 50 60'larındaydı. Şimdi 30'lu 40'lara kadar inmiş.
Daha erken yaşlara geldi. Evet.
Neden? Gençler de hareketsiz. Herkes hareketsiz. Spor yapan geçen pazar gün akşam torunumla koştuk. Sabah da yüzdüm. 8-10 kilometre koştuk. Ama o parklar binlerce insan var. Konyaaltı'ndaydım. Sonra Lara'ya geldim. Spor yapan kişi karşımızdan gelen 100 kişi yoktu. Bu gidişte ne hastanelerde yer kalacak, ne yoğun bakımlarda yer kalacak. Aciller zaten tıka basa dolu. Lütfen bizi izleyenler kendilerine çeki düzen versinler. Bu gidişte Hindistan'da 300 milyon insan dışarıda yatıyormuş. Kimse ilgilenmiyor. Rahmetli olunca kepçeyle alıp götürüyorlarmış. Ben böyle bir şey olsun istemiyorum. Ama bu gidişte kimin kime bakacağı soru işareti. Yani ileride oğlum bakar, kızım bakar veya böyle bir güvencemiz vardı. Şimdi arkadan gelenler de hasta. Kimin kime bakacağı soru işareti. Beni dinleyen, bizi dinleyen, özellikle beni dinleyen diyorum. Benim dediklerimi yapan sağlıklı yaşar, uzun yaşar, yaşlığında kimseye muhtaç olmaz, er geç vefat edeceğiz ve cennete giderken de sağlıklı gider. Hoşça kalın sevgili izleyiciler, sevgili dinleyiciler, sizleri seviyorum.
Evet, bugünkü programımızın da sonuna geldik. Yeni bir programda tekrar birlikte olmak ümidiyle Allah'a ısmarladık.